BLF Otomotiv'in YouTube kanalı BLF Garaj'dan herkese merhaba. Ben otomotiv danışmanınız Rıdvan Boyacı. Bugün sizlerle birlikte Tiggo 8'in akıllı anahtarını inceleyeceğiz. Anahtarımızın pili bittiğinde pilinin nasıl değişebileceğini göstereceğim. Pil bittiğinde araç açılmadığı için aracımızı nasıl açıp nasıl çalıştırabiliriz, onları sizlerle birlikte deneyimleyeceğiz. Evet, anahtarımızı çıkardık. Şimdi anahtarımızı kapı kolumuzun alt tarafında bir küçük boşluk var. Bu boşluğa soktuğumuzda, kapağı bu şekilde ittiğimizde, kapı kolunda bu şekilde çektiğimizde buradaki kapağımız çıktı. Anahtarımızı getirdik, çevirdik, kapısını açtık. Evet, aracın içerisine yedek anahtarlarımıza kapıyı açıp girmiş bulunmaktayız. Şimdi buradan sonraki süreçte aracımızı nasıl çalıştıracağız, onu birlikte görelim. Anahtarımızı start stop düğmesine bu şekilde basılı tuttuğumuzda aracımız otomatik olarak çalışacaktır. Evet, değerli BLF Garaj takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere.